Sana mı? Aa, elbette biz hep Sana kullanıyoruz. Ben Sana ile büyüdüm. Hepimiz öyle değil miyiz?
Açıkçası karım sağlık ve kalite konusunda çok titizdir.
Sana kalite açısından gerçekten çok mükemmel.
Vitaminler, iyi beslenme.
Ailem için her zaman en kalitelisini isterim. Ben Sana'ya güvenirim.
Sana. Yaşam boyu kalite.
Su ısıtıcımın öyle bir rezistansı olsun ki kireç tutmasın. Böylece hem yıllarca kullanabileyim hem de dilediğimde kaynar suya anında ulaşabileyim. İşte böyle.
Tefal Gold Kettle. Kireçlenmeyi önleyen altın kaplama rezistanslı ilk su ısıtıcısı.
Tefal, sen her şeyi düşünürsün.
Bazı kimselerin çamaşır makinesinde soda kullandığını öğrendik. Sodanın kesinlikle kirece mani olacak tarzda bir iş yaptığını göremedik. Calgon'u muhakkak kullanmamız lazım.
1995. Şimdi izleyeceğiniz görüntüler 25 Haziran 1995 tarihinde yayınlanan Teke Tek adlı televizyon programından alınmıştır.
Biz hakikaten büyük bir kampanya yapıyoruz. Türkiye'de ilki gerçekleştiriyoruz. Akşam gazetesine baki kılmak üzere yapılmış bir kampanyadır bu. Televizyonlarda piyasa bedellerinden çok daha ucuza ellerine getiriyoruz. Ama bugün dolar ne olur? Yarın bilemediğim bir şey için taahhüde girmem. Bu televizyonlar ne pahasına olursa olsun Akşam gazetesi okurların eline geçecek. Bu insanlarla yüz yüze olacağım. Her şeyin sorumluluğu benim sırtımdadır.
Ve 1996.
Şimdi huzurluyum. Allah'ıma şükürler olsun ki bana güvenen gönül dostlarıma verdiğim sözü 3 ay öncesinden yerine getiriyorum.
Akşam bütün engellemelere rağmen sözünü tuttu. Çünkü Akşam Türkiye'yi seviyor.
Bu süper emicilik sizi şaşırtmasın. Yeni Selpak şimdi çok daha dolgun dokulu, hepsinden daha emici. Selpak Havlu. Siz de alsın.
Siz de alsın.
Yepyeni bir şey denemek istiyorum. Fa deodorantın yeni saf tazeliğini. Fa deodorant. Eşsiz tazeliğiyle gün boyu benimle. 24 saat deoaktif sistem. Fa'dan gün boyu tazelik.
Mark sıvı krem kiri isi yanmış yağları söküp alır, çizmeden pırıl pırıl yapar deodorantlı.
İyi akşamlar sayın izleyiciler. Şimdi akşam haberlerini sunuyoruz.
Akşam gazetesinin Bilecik fabrikasında dünyanın en iyi televizyonu olan Akai'lerin üretimi son hızla sürüyor. Sizin televizyonlarınız için gece gündüz üretim yapan Akai Televizyon Fabrikası tamamen Akşam gazetesine ait. 16 bin metrekarelik kapalı alana sahip olan fabrikada yılda 1 milyonun üzerinde televizyon üretiliyor. Hepsi akşam okurları için. Ve televizyonların dağıtımı teslim tarihinden 3 ay önce başladı.
Akşam Türkiye'nin en büyük kampanyasıyla okurlarına tam 5 trilyon 800 milyar lira değerinde hediye veriyor.
Çünkü akşam Türkiye'yi seviyor.
Aa, saçma, mantık bunun neresinde?
Pınar süt içen 25 çift milli takımla İngiltere'ye gidiyor. 25 bin kişi de futbol topu kazanıyor. Ne yapıyorum? Pınar süt içmeye devam ediyorum. Pınar logosunu kesiyorum. 9 tane. Tak postalıyorum. İçeceksin, keseceksin, tak gideceksin. Top sizde, hedef İngiltere'ye.
Türkiye'deki ilk geçici yumuşak boya. 20 yıkamaya kadar dayanır. Saçlarınızda doğal ve parlak renkler yaratın. Wella Soft Color. Wella Perfectly You.
Üniversiteye gelince önce kimliğimi aldım. Sonra çalar saatimi, sırt çantamı, şiir kitaplarımı, diskleri, memleketten kartları. En son bu çerçeveyi aldım. Şimdi bir bilgisayar. Hem de yeni yüzyıldan. Çok iyi.
Laptop, notebook, bilgisayar.
Yeni yüzyıldan herkese.
Türkçe klavyeli.
Oksijen kadar şart.
Bağlayın yazıcıya basın.
Yanınızdaki ikinci beyin.
PC uyumlu.
Gençlerin hedefi 21. yüzyıl. Gençlerin gazetesi Yeni Yüzyıl.
Bu iş yeni yüzyılsız olmaz. Bilgisayar yeni yüzyıldan bedava. İlk kupon yarın. Sabah tüm Türkiye'ye bedava laptop bilgisayar veriyor. Markası Komet. Şimdi bilinçli tüketiciler Türk gençleri ve öğrencileri soruyor.
Komet'in kaç programı var ve pili ne kadar dayanıyor?
8 ayrı program yüklü olan Komet laptop normal bir pille tam 50 saat çalışır.
Ya hafızası?
Sabahın bilgisayarı Komet tüm ders notlarınızı alacak kadar yüksek hafızalı.
Peki bozulursa ne yaparım?
Komet bilgisayarlar Türkiye'nin her yerinde tam bir yıl garantili. Anneler, babalar. Gençlerimiz Komet'in ilave programı sayesinde bilgisayar kullanmayı öğrenecek, bilgisayar çağını yaşayacak. Üstelik bedava. İlk kupon cumartesi sabahta. Kaçırmayın.
Bilgi çağı yeni yüzyılda. Şaşmayın.
Türkiye bilgisayara yeni yüzyıl Roma işbirliğiyle kavuşacak. Herkese bedava.
Su içmek kadar kolay.
Herkese bedava. İşte marka Sentron. Laptop, notebook, bilgisayar. Yeni yüzyıldan bedava.
Kapasitesi, performansı yüksek.
İşte fark, mouse üstünlüğü. İşlemler hızlı kolay. İşte güvence. Yeni yüzyıl Roma işbirliğiyle bir yıl garanti.
Gençlerin gazetesi Yeni Yüzyıl.
Bu iş yeni yüzyılsız olmaz. Bilgisayar yeni yüzyıldan bedava. İlk kupon yarın.